Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın ömrünün yedi bin yıl olduğunu, bunun beş bin altı yüz yılının geçtiğini bildirmiştir. yedi binden beş bin altı yüz çıktığında geriye bin dört yüz kaldığına göre, ayette bildirilen Hazreti İsa aleyhisselamın gelişi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışı ve İslam ahlakının dünyaya hakim oluşu Hicri bin dört yüzlerde gerçekleşecektir. Büyük İslam alimi Celalettin Suyuti Hazretlerinin tasnif ettiği sekiz ayrı hadiste dünyanın ömrünün yedi bin yıl olduğu bildirilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği bu tarih, dünyanın yaratıldığı andan itibaren yedi bin yıl geçtiği anlamında değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söz konusu hadisi şeriflerinde özel bir takvime göre bir zaman bilgisi vermektedir. Şu an iki bin on yılında olduğumuzu söylerken nasıl dünyanın yaşını iki bin on yıl olduğunu kastetmiyorsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisi şeriflerinde ümmetine dünyanın ömrünün yedi bin yıl olduğunu, kendisine kadar da bu ömürden beş bin altı yüz yıl geçtiği bilgisini verirken dünyanın başlangıcından itibarenki yaşını kastetmemektedir. Suyuti Hazretlerinin eserlerinde yer alan sekiz sahih hadisten bazıları şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim bir din kardeşinin Allah yolunda bir ihtiyacını görürse, Allah Teala onun için gündüzlerini oruçla, gecelerini de ibadetle geçirmişçesine şu dünyanın yedi bin yıllık ömrü müddetince sevap yazar. Dünya, ahiret haftalarından bir hafta olup yedi bin senedir ve bunun altı bini geçmiştir. O buyurdu ki, yedi basamaklı gördüğün minber, şu dünyanın ömrü olan yedi bin senedir. Ben de onun son bininde olacağım. Allah gökleri ve yerleri altı günde yaratmıştır. Rabbimin yanında bir gün sizin dünya hayatında saydığınız bin yıl gibidir. Ve dünyanın eceli altı gündür, yedinci günde kıyamet kopacaktır. Altı gün gitmiştir ve siz yedinci gündesiniz. Dünyadan beş bin altı yüz yıl geçmiştir. Suyuti Hazretlerinin yaptığı açıklamada ümmetin ömrünün Hicri bin beş yüzleri geçmeyeceği belirtilmektedir. Benim ümmetimin ömrü bin beş yüz seneyi pek geçmeyecek. Büyük ehl-i sünnet alimi Berzenci Hazretleri de ümmetin ömrünün Hicri bin beş yüzü geçmeyeceğini ifade eder. Bu ümmetin ömrü bin seneyi geçecek fakat bin beş yüz seneyi aşmayacaktır. Dünyanın ömrü yedi bin yıl olduğuna, bunun beş bin altı yüzü geçtiğine ve büyük İslam alimleri de ümmetin ömrü bin beş yüzleri geçmeyecek buyurduklarına göre, Hazreti Mehdi aleyhisselam bu yüzyılda zuhur edecek ve İslam ahlakı dünyaya bu yüzyılda hakim olacaktır.